Bu yüzden yani ha? Melek tekrar içeri girebilirim diye mi ayrıldı benden?
Evet.
Hayır bir yandan çok kızıyorum biliyor musun Aylin? Böyle bir şeyi benden nasıl saklar ya? Ama işte bir yandan da deli gibi sevinesim geliyor be kızım. Gel kız buraya. <laughs>
<laughs> Tamam tamam, dur dur. Ya görenler seni deli sanacak.
Bırak ne sanarlarsa sansınlar. Oy. Yani şimdi Melek beni sevmediği için değil, çok sevdiği için ayrıldı benden öyle mi?
Aynen öyle. Aptal aşık işte, ne bekliyorsun?
Çok zormuş be Aylin. Böyle delicesine seviyorken sevilmediğini zannetmek. Yarım kalmak.
Vallahi seni o kadar iyi anlıyorum ki. Çünkü bu duyguyu çok iyi biliyorum.
Hayırdır?
Ne be, yok bir şey. Ya bakma öyle, yok bir şey ya. Hadi. Hadi okula.
Emin misin?
Evet, hadi okula.